Değerli arkadaşlar, en etkili dua mecmuası e, Cevşen-i Kebir'dir. Cevşen adı üstünde zaten zırh demektir. Cevşen nur talebelerinin virdidir. Virt her gün bir bab da olsa, biz sosyal medyada e, her gün bir bab okuyoruz. Her gün okuyoruz. Bir bab. Bitiren de var. on yirmi bab okuyan, ama her gün virt edinilmelidir Cevşen. Yani hiç terk edilmeden her gün bir veya birkaç bab Cevşen okunmalıdır. O zaman bizim duamız külliyet kazanır. Yani biz Cevşen okuyunca Allah'ın bin bir ismiyle binlerce, yüz binlerce kardeşimizle birlikte e, Cenab-ı Hakk'a yalvarmış oluyoruz. Özellikle o Cevşen bittiği zaman Cevşen'in son kısmındaki o duaya bakarsanız orada arz-ı semavi, bütün bela, musibet, taun, veba, salgın hastalıklar hepsine karşı orada çok e, cami, kapsamlı bir dua mevcuttur.